Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere şahane bir kahvaltılık tarifi vereceğim. Patatesli yumurta, şöyle üstüne de kaşar harika oldu. Çok pratik. Çayınız demleninceye kadar yapabileceğiniz pratik bir tarif. Şimdi tarifimize geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar iki tane şöyle orta büyüklükte patatesimi soydum. Şimdi sizlere doğramayı da göstereceğim. Tahtada da doğrayabilirsiniz. Önce şu şekilde bakın. Şöyle doğradım. Bakın şöyle dilimledim. Şöyle tekrar aralarına çizikleri attıktan sonra şöyle, evet, böyle ufak ufak doğruyoruz. Dediğim gibi tahtada da doğrayabilirsiniz. Şimdi ben patateslerimi doğrayayım, tekrar devam edeyim göstermeye. Şimdi arkadaşlar tavamın altını yakıyorum. Sıvı yağ koydum. Şöyle yarım çay bardağı kadar, hatta biraz daha az. Şimdi yağım kızacak. Şöyle bir, evet. Şimdi yağım biraz kızsın, ısınsın. Patateslerimi ilave edeceğim. Bakın patateslerimi de şöyle doğradım hepsine. Şöyle bir karıştırıyorum önce. Biraz da tuz ilave ediyorum.
Kalabalık değilseniz tek bir patatesten de yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi ağzını kapatıyorum ve ara ara karıştırarak patateslerimi kızartıyorum. Evet arkadaşlar, bakın gayet güzel kızardılar. Şöyle. Daha fazla pişirmeyelim çünkü yumurtayla kaşar dökeceğim şimdi üstüne. Onlar da tekrar pişmeye devam edecek. Şöyle bir miktar tereyağı ilave ediyorum. Siz dilerseniz margarin de ilave edebilirsiniz. Şimdi bu tereyağının da erimesini bekleyeceğim. Sadece erirse yeterli olur. Her tarafına karıştırıyorum. Şimdi şöyle düzeltiyorum. Şimdi 4 tane yumurtam var. Dilerseniz top top bu şekilde de koyabilirsiniz. Dilerseniz de hafif çırparak da koyabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle gelişi güzel. Öyle. Kalan yumurtamı da şöyle ilave ettim. Evet. Şimdi arkadaşlar üstüne biraz rendelemiş olduğum kaşarı dökeceğim. Yumurtaya tuz atmadım. Kaşar zaten tuzlu. Biraz daha pul biber şöyle.
Kapağını kapatıyorum. Yumurtalar pişinceye kadar bu şekilde pişmeye devam ediyor. Evet arkadaşlar, bakın gayet güzel pişti. Şimdi servis tabağıma da alıyorum. Şöyle. Evet. Bakın çok harika oldu. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Çok pratik bir kahvaltılık. Dilerseniz makarnanın yanında da çocuklarınız okuldan gelirken hemen yaparsanız makarnanın yanında da çok güzel yakışıyor. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda, yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.